Marketteki markalara mı güvenirsiniz yoksa kasaba mı?
Kasabada güvenirim marka olduktan sonra.
Yaşamak da güzel, yaşatmak da. Slogan bu. Amaç da organ nakline dikkat çekmek. Organ nakliyle ikinci bir yaşam şansı bulan çocuklar bugün İstanbul'da bir araya geldiler. Hem gönülleriyle eğlendiler hem de moral depoladılar.
Yaklaşık 70 bin kişi organ nakli için bekliyor.
Ben doğum günümde yeniden doğdum. Doğum günümde oldum ameliyatımı.
Babanı ne kadar çok seviyorsun?
Çok çok seviyorum.
Kimi babasından aldığı böbrekle yaşama tutundu, kimi hiç tanımadığı bir donörden. Onlar ikinci hayatı yaşayan çocuklar.
Bizi aradılar, çok heyecanlandım. Annemle birbirimize sarıldık, abime sarıldık.
Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Yaşamak da Güzel Yaşatmak da sloganıyla bir projeye imza attı.
Ailelerinde böbrek hastası ya da karaciğer hastası olan insanlar bir böbreklerini ya da karaciğerlerinin bir kısmını bağışlayarak kendi yakınlarını kurtarabilirler.
Eda Nur'a kim böbreğini verdi?
Eda Nur'a babası Ziya Tosun verdi.
Siz verdiniz.
Evet. Allah o duruma kimseyi düşürmesin. Yani olsa diğer böbreğimi de veririm yani.
Kişiler öldükten sonra organ almamıza %75 aile hayır diyor.
Şu anda organ bağışında bulunuyorsunuz, formunuzu dolduruyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Yaşamak da güzel, yaşatmak da. Organlarımız toprak olmasın, bir insana can versin.
Çok teşekkürler. Evet, yaklaşık bir saat içinde 60 kişi organ bağışında bulundu ve insanları kurtarabilmek için, yaşam verebilmek için organ bağışı büyük önem taşıyor.
Bir yaşında diyalize başladık. Ondan 4 yıl girdi.
Ne kadar diyalize girdi? Zor oluyor muydu?
Yani çok zor oluyor. Bir makineye bağlı yaşıyorsun. Hiç arkadaşı olmadı, hiç dışarıya çıkamadık.
Var mı arkadaşın?
Evet.
Hayır. Ama sonra arkadaşın olacak galiba.
Evet, okula gidecek inşallah.
Bu en kutsal bağıştı. Sırada.